marka bakmıyor faturasına Adı Katarina verdim tam arasına Dedi lütfen tekrar gel ara sıra Güzel mi güzel onun arabası var Batu sıradan biri hani semtçi falan Melis ne taşı üniversite kasa Müziği bir cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış Bana hoş bakarsın söyle kaç para ya bebekte adına taşa Dedim uzatma bebek yataşa Batu flexle piyasayı baş aşağı İnan bana inanmam ben aşka bunu not et Yaptım rap no cap gezdim eşya Calvin Klein Manita latin saçı pilatin gel beni kontrol et Kapladım vücut totu sigarayı pafladım sabotu botu Sizde mi Türkçe rapinin tapu Cik aradım avukatımı Hazırlar savunmamızı Senden soru sorulmasını Çok bekledin düşmemi ama kestim Bol sıfır faturasını İstanbul aşama her günü trafik Sıkıntı patlar arabanın konması Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın Hadi cıstak cıstak oynatalım İyi iş yapıp iyi para kaldıralım Dokuza İstanbul 3 Bodrum'da Çekem neredesin oradan aldıralım Hadi cıstak cıstak oynatalım İyi iş yapıp iyi para kaldıralım 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da Çekem Neredesin oradan nazdıralım Hadi cızlak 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 Manitalar ıslak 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 Hadi cızlak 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 Manitalar ıslak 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 T-shirt e a yanımda e r 7 Sorun yok ayacağız iki kelam edip. Hatun bella hadid ette fena beni Eğer ki bakan olursa ona yıra yedi Hı. Vazgeçemiyorum bebek anla beni Pis senden bir de bu pislik hayattan Geriyor kuşlar ben tüm gün ama çözeceğim Eve geçip senle bir sigara yaksan Çetem der bana patron manitalar genelde diyor cız Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir biz Dedim bu nasıl kız, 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 kız Arabam yapar Ah, dert çek canım dert çekerek biter Al dumandan kuş uçarak gider Buralardan hiç yol geçmez Baba hepsi sikerek gider wow. Kolda Rolex Daytona altında Porsche Attım hafifçe elimi camdan O anda göz göze geldik orada Vallahi ölecekti hey can Gaza aşkım öndeler Araba makine harbiden ön çeker Yaparım anita yanıma baba çok şeker Çekerim onun için beymenden on beşer Vurun koptum Meksika festivali sen kötüsün git cana destek al Aciz Sakın ölme bak süper öyle her zaman mutlu kal hmm. Yürüyorum zombiler VIP Mercedes roket yemez baba Başbakan gibi yoldayım sadece eksik takım elbiselerim baba Jet baba arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru Olsa yaz günü ne güzel akşam label karizmatik Kenan Sakarya doğru Sakarya spor formam imzalı benim ekip tatangalar cano Hocalarım beğenmez imzamı şimdi